Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızım Ela ile birlikte size böyle ahşaptan objelere kareviçe işlemesini anlatacağım. Ela'nın da ilk deneyimi olacak. Elimizde bizim böyle küçük minik motiflerin olduğu desen kitapçıkları var. Tabi Ela her zaman olduğu gibi arkada şu güllü olanı seçti. Bu şekilde elimizde yine etamin işlemek için iplerimiz var. Kodları burada. Ben en son yine onları linklerin altına yazarım. Bir de işte kalın uçlu iğnemiz var. Bir de makasa ihtiyacımız var. Bu şekilde anlatıma geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, bu objeleri de Instagram'dan Esra arkadaşımdan temin ettim. Onun da Instagram ismini size işaretlerim. Aşağıda belirtirim. Şimdi biz yapacağımız şekle göre ben buradaki noktacıkları saydım ve şöyle bir tane çıkacağım. İpimi de 3 kat ayırdım. Yani olduğu gibi kullanmadık. Şimdi Ela'ya böyle küçük bir tane başlayacağım ki daha sonrasında o da devam edecek. Böyle başladık. Şimdi Ela'cığım bak buradan batarak devam edeceksin. Evet, bat. Şuradan çık. Evet. 602 numarayla örüyoruz, dikiyoruz. Evet, şimdi bir tanecik daha yapacağız. Hemen yanındakinden çıkacağız. Alttan. Alttakinden. Bir saniye. Bir alt. Evet, oradan bat. Hemen şuradan batarak aşağı ineceğiz. Şimdi artık çarpı yapacağız. Çünkü yarım daire yaptık. Hemen yanındakinden çıkacağız. Alttan. Evet. Şimdi şuraya batacağız. Evet. Şuradan çık. Alttan. <laughs> Şu. Evet.
Hep alttan batmayı unutuyorum.
Evet. Şimdi çaprazına. Hayır, şu. Evet.
Şimdi yeni yanından bat. Şu. Şu. <laughs> Hayır. Hayır, değil. Başlangıcı bile çektin Allah'ım. Dur sen.
Alttan bulamadım.
Neyse, Ela'nın da nasıl yaptığını görmüş oldunuz böylece. Evet. Şimdi böyle 3 tane hazırladık. Ne diyor? Bir sonrakinde de hemen aynı yerden başlayacağım. Fakat 4 tane yapacakmışız. 3 tane yapmıştım. Şimdi buradan battım. O yüzden şöyle yapacağım. Bu sefer çarpıları böyle geçeceğiz.
Alttan delik bulmak bana çok zor geliyor.
Aslında delikler oldukça büyük ama tabii biraz yaptığımız yere dikkat etmek gerekiyor. İşlemesi çok keyifli.
Bir batıyorum, bir çekiyorum, bir batıyorum, bir çekiyorum.
Evet. Bir de yapacağımız desen de çok tatlı renklerde. Evet, bu taraftaki bitti. Şimdi hemen bir yanından batacakmışız. İki tane kutucuk da buraya yapacağız. Hemen bir taraftan diğer tarafa atlayacağım. Hemen alt tarafına doğru devam edeceğim. Bir kutucuk atladık. Bu sefer yan gideceğiz. Hemen bir üstüne geçeceğiz. Hemen bir yanına.
Şimdi üste doğru çıkıyorum. İki kutucuk da böyle çıkacakmışız. Ben ilk önce böyle yarım yapıyorum. Daha sonra onları tamamlıyorum. Evet, şimdi pembe ipimizle olan rengi geçiyoruz. Sonra somon rengi gibi olanla, sonra toz pembeyle devam edeceğiz. Ela normal etaminle öğrendi. Bayağı bir ilerletti orada. Şimdi bu tarafta eğer yapabilirsem buradan böyle bir batıp düğüm atmak istiyorum. Bakın ilk bölümü bitirdik. Şimdi diğer renklere geçeceğiz. Şimdi 754 numaraya taktım. Onu da 3 kat yaptık. Hemen şu alttan başlayacakmışız. Böyle 3 tane yapacakmışım. Sonra bir tane yukarı çıkacakmışım. Şimdi tekrar bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi buradan 4 tane yukarı çıkacağız. Üçüncüyü yaptık. Dördüncüyü yaptık. Şimdi bu tarafa doğru devam ediyorum. Bu aralardaki boşlukları da dolduracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki 3 boyutlu dokuyu vermeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi ben kucağıma aldım. Oradan bakarak yapacağım şimdi. Böyle işledim diğer renklerimi de. Nereden başlıyormuşuz? Şu ilk kutucuğun içinden. Bunlar yalnız yatay halde gidecek. Böyle çizgiler oluşturacağız. Şuradan batacağım. Tel alır gibi. Bakın diğer renklerin üzerinden de geçeceğiz.
Biz bu şekilde devam edelim. Bitişte görüşürüz. Ve işte artık bitirdik işlememizi, gördüğünüz gibi güzel değişik bir çalışma oldu. Daha sonrasında bir kolye aparatı takıp severek keyifli güzel günlerde kullanabilirsiniz. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşçakalın. Sevgiyle kalın.